Chicken Road 2'nin yeni versiyonunu oynamak ister misiniz? Tüm yayıncıların çıldırdığı yeni sürüm. Zaman kaybetmeyin. Oynamak için doğrudan bağlantıyı açıklamanın altında ve sabitlenmiş yorumda bulabilirsiniz. Güvenilir, hızlı ve anında para çekme imkanı sunan tek Fransız web sitesini keşfetmek için hemen tıklayın. Chicken Road 2 nedir? Eğlence, adrenalin ve potansiyel kazançları birleştiren oyundur. Küçük bir tavuğu kontrol ediyorsunuz ve bu tavuk gitgide daha tehlikeli yollardan geçmek zorunda kalıyor. Her geçişte çarpan artıyor ama dikkatli olun. Ne kadar ileri giderseniz her şeyi kaybetme riski o kadar artıyor. Bu yeni sürüm zorluk seviyeleri sayesinde ilkinden bile daha çılgın, kolay, orta, zor ve çok zor. Başlangıç seviyesindeyseniz mekanikleri anlamak için kolay modda sakin bir şekilde başlayın. Çarpanlar düşük ama çok fazla risk almadan ilerleyebilirsiniz. Daha fazla adrenalin mi istiyorsunuz? Hardcore modu size göre ve orada büyük ikramiye gerçek 360 1855'e kadar çıkıyor. Sadece 2 euroluk bir bahisle bile kazancı hayal edin. Milyonlardan bahsediyoruz ama sakinliğinizi korumanız gerekiyor. Chicken Road 2'nin güzelliği hardcore modunda bile ilk versiyondan daha erişilebilir olması. Gerçekten kontrolü elinizde hissediyorsunuz ve çok açgözlü değilseniz birbiri ardına güvenli para çekme işlemleri yapabilirsiniz. Bir uzman tavsiyesi: zor modda kalın, 2 kat veya 3 kat hedefleyin ve nakde çevirin. Çok fazla risk almadan şansları en üst düzeye çıkarmanın en iyi yolu bu. Platformlara gelince dikkatli olun. Oynamak için güvenilir tek bir site var. Bunu açıklamada bulacaksınız.